Selamünaleyküm ve rahmetullah. Hocam tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün biraz hava soğuk, dışarıdayız. Farklı bir konsept deneyelim dedik.
Evet.
Hava soğuk ama sohbetimiz inşallah içimizi ısıtacak. Bu dünyada kendimizi aslında dünyevi meselelere çok fazla meşgul olduğumuz için kendimizi ve ahiretimizi yer yer çok unutuyoruz. Bu konuda yani neler tavsiye etmek istersin ya da nasıl bir yolu izlemek bizim için daha uygun olur?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Modern hayat tabi sürekli gündemimiz değişiyor. Akan bir gündem var hayatın içerisinde. Bu akan gündemin yanında bir de değişmeyen gündemlerimiz var.
Hı hı. Evet.
Tabii ki hayat içerisinde nerede nasıl davrandığımız, güncel gündemle alakalı konularla ilgili nasıl tavır takınmamız gerektiği meselesi de önemli bir konu. Fakat bunun yanında bir de iç alemimizi ilgilendiren, kalp hayatımızı ilgilendiren, enfüsi konular diyebileceğimiz konular var. Bu konular bir nevi değişmeyen sabit konular diyebiliriz. Sürekli gündemimizde olması gereken sabit gündemimiz diyebiliriz bu konularla ilgili. Fakat ne yazık ki günümüzde bu hayatın akışı bizi de etkiliyor. Yer yer kendimizi unutup sanki cenneti kazanmış edasıyla, imtihanı kazanmış edasıyla asıl olan görevimizi unutup kalp hayatımızı ihmal ettiğimiz zamanlar oluyor.
Evet. Eyvallah.
Bugün değineceğim konu bir insanın, bir müminin bir kendisini ilgilendiren konular, direkt ilgilendiren konular, bir de direkt ilgilendirmeyen konular var. Kendisini ilgilendiren, iç alemini ilgilendiren konular derken neyi kastediyoruz? Ben bunu içe dönük şeklinde tanımlıyorum. Hani sohbet esnasında da bu şekilde tanımlayacağım.
Eyvallah.
İçe dönük yönümüz, yani nefsani, kendimizle alakalı olan yön. Bu kalp hayatımızla alakalı konular. Yani kalbimizin ne kadar selim olduğuyla alakalı, kalbimizde ne kadar hastalıklar olduğuyla alakalı, Allah sevgisi olduğuyla alakalı, peygamber sevgisi, ihlas, ihsan gibi konuları ne kadar içselleştirmeyle alakalı konular, nefis muhasebesiyle ilgili konular.
Eyvallah.
Bu konular bizi direkt ilgilendiren, kalp hayatımızı ilgilendiren konular.
Şimdi bir bu yönümüz var.
Eyvallah.
Bir de dışa dönük dediğimiz, yani afaki diyebileceğimiz bir yön var ki o da hayatın içerisinde işte demin de değindiğimiz gibi hayat içerisinde olan olaylar, vakalar, dünyayı ilgilendiren konular, toplumu ilgilendiren konular, belki ailemizi ilgilendiren konular. Bir de dışımızda gelişen olaylar var. Şimdi bu konuda bir mümin dengeli olması lazım. Yani içe dönük yönle dışa dönük yönünü dengede tutmasını bilmesi lazım. Biz bazen farkında olmadan dışa dönük yönü çok fazla merkeze alıp içe dönük yönü geri plana itebiliyoruz. Yani
Yani bu kişisel ibadetlerden mi şey ele alabiliriz yoksa hani kasıt, bundaki kasıt içe dönük derken yani ritüellerden mi, yani ibadetlerden mi?
bu da işin içine giriyor tabii ki. Yani bir insanın Allah'la olan bağı diyebiliriz biz buna. Allah'la olan bağımız, Allah'a olan yakınlığımız, kurbiyetimiz.
Hı hı. Eyvallah.
Tabii ki ibadetlerimizi de etkileyecektir bu.
Hı hı.
Fakat olayı daha temelden ele alma.
İhlas yönünden evet, evet.
Yani o kalbimizin tam anlamıyla Allah'a teslimiyeti kazanması, Allah sevgisiyle dolması, marifetullah, muhabbetullah dediğimiz konular. Bu konuları kastediyorum içe dönük yön derken.
Eyvallah.
Şimdi dışa dönük yönü çok fazla merkeze alıp içe dönük yönü ihmal etme gibi bir şey söz konusu. Örneğin hayatımızın içerisinde bugün cahiliye iki türlü geliyor hocam. Bir, kendi içimizdeki kalbimizi ilgilendiren cahiliye, kalbimizdeki putlar, yıkmamız gereken putlar, cahiliye.
Eyvallah.
Bir de dışımızdaki putlar. Siyaset üzerinden gelen cahiliye, ekonomi üzerinden gelen cahiliye, sosyal hayat üzerinden gelen cahiliye.
Eyvallah.
Bir mümin hem iç dünyasına ait olan cahiliyeye tavır alması lazım, hem de hayat üzerinden gelen cahiliyeye karşı da tavır alması lazım. İşte bu ikisini dengede tutması, ya bir nevi hani kuşun kanatları gibi, iki kanadı gibi görüyorum ben bunu.
Hı hı.
Yani içe dönük yön ve dışa dönük yön.
Eyvallah.
Yani bunu dengede tutma çabası içerisinde bir yol tutması lazım hayat boyunca. Bu konuda ifrat tefrit örnekler var hocam.
Evet.
Mesela yani birazcık daha bizim mahalle diyebileceğimiz tevhidi anlamış, özümsemiş kimseler dışa dönük yönü daha net olan, bu konudaki cahiliyeye karşı daha net tavır alabilen kesim diyebiliriz.
Hı hı. Eyvallah. Eyvallah.
Hayata dair bir duruşu olan bu anlamda.
Bu konuda belki çok fazla eksiğimiz yok. Fakat bununla beraber yani teşbihte hata olmasın. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Bakara suresinde buyuruyor ki yoksa siz iyiliği emredip de kendinizi unutuyor musunuz?
Unutuyor musunuz? Aynen.
Ayetine muhatap olabileceğimiz pozisyonlar, durumlar da görüyoruz. Ne yazık ki. Hani bu böyle münferit kabiliğinden olsa, bir kişi, iki kişi olsa belki konuşmaya değer değil. Fakat bu çok fazla olunca demek ki burada bir problem var. Yani yenmemiz gereken, belki de üstünü örttüğümüz, çok fazla gündeme getirmediğimiz bir problem söz konusu. İşte o problemin de ben birazcık içe dönük yönü geri plana atmamızla alakalı, manevi yönümüzü geri plana atmamızla alakalı, bunu birazcık nafile kabiliğinden görmemizle alakalı bir problem. Şimdi burada ifrat tefrit var dedim ya, yani diğer kanat olarak belki tanımlayabileceğim, yani mesela içe dönük yöne çok fazla önem veren kesime baktığımız zaman da, yani enfüsi, insanın nefsini ilgilendiren nefis muhasebesi, Allah'a olan yakınlığı, ihlas, ihsan, Allah sevgisi gibi konuları işleyen kimselere, gruplara baktığımız zaman ise burada da dışa dönük yönde eksiklik olduğunu görüyorsun.
Eyvallah. Hı hı.
Yer yer zulme karşı tavır almama, hayattan kopma, hayatı okuyamama, çağını okuyamama, çağının problemlerine karşı ilgisiz kalma, kayıtsız kalma gibi problemlerle karşı karşıya kalıyoruz ki bu da doğru bir ideal bir mümin tipi olduğunu düşünmüyorum ben bunun da.
Bakış açısı. Eyvallah.
Tabii konumuz içe dönük yön olduğu için dengeyi sağlaması lazım burada müminin. Hani benim bu anlattıklarımdan şu çıkmasın. Yani biz hayatın akışı içerisinde somut cahileye karşı tavır almayacak mıyız? Değil. Buna karşı tabii ki bir mümin tavrını alacak. Fakat kendini de unutmayacak.
Eyvallah.
Allah'a olan yakınlığım benim ne kadar? Bunun muhasebesini de yapacak. Zamanını nasıl geçiyor? Bunun muhasebesini yapacak. Şimdi demin biraz girizgah yapmıştım. Oradan devam edeyim. Mesela hani bizim mahalle diyebileceğimiz mahallede baktığımız zaman mesela belli bir zaman sonra namazı bırakacak pozisyona gelen insanlar bile görüyoruz. Belki bunlar çok fazla yok içimizde ama sohbeti bırakacak kadar bir kenara çekilme olayı oluyor. Şimdi bir insan kalbinde Allah sevgisi olan, Allah'a olan yakınlığı olan bir insan nasıl olur da Allah yolunu bırakabilir?
Bırakamaz değil mi?
Evet.
İşte buradaki temel problem tam da bu bahsettiğim nokta. Biz İslam dinini ele alırken daha çok insanların dışa dönük yönünü düzeltmeye çalışıyoruz. Bakın şunlar putlar, bu putları reddedeceksiniz şeklinde. Doğru mu? Doğru. Fakat bu adamın belki nefsani bir sürü problemi var. Kalbinde belki bir sürü hastalık var. Buna dair bir çözümlememiz yoksa, bunu gündeme almıyorsak, bu usulün ve yöntemin doğru olmadığını düşünüyorum ben.
Tasavvuf konusunu da böyle bir bununla bir bağdaştırırsak eğer, bizim istediğimiz tasavvufun iyi yönleri.
Evet.
İyi yönlerinden kasıt şirke, bidatlere tavır almış bir tasavvuftan bahsediyorum.
Evet.
Zühd anlayışı, güzel takva, evet, ihlas konuları ele alan, güçlendirecek imani boyutunu gibi bunları ele alıyoruz.
Takva diyebiliriz.
Yoksa biz tabii ki de az çok ne demek istediğimiz belli yani görüşümüz.
Evet. Şimdi tasavvuf konusu tabii çok uzun bir konu. İnşallah onunla ilgili de mustakil bir ders yapma imkanımız olur.
Hı hı.
Yani ufaktan bir hani demin değindim.
Evet.
Tasavvufun tabii bu anlamda olumlu diyebileceğimiz yönü insanın kendini ilgilendiren konuları merkeze alması diyebiliriz. Kişinin kendini merkeze alıyor. Yani seni merkeze alıyor. İlk önce sen kendini inşa edeceksin. İlk önce kalbindeki hastalıkları gidereceksin. Tasavvuf bu yönüyle istifade edilmesi gereken bir alan olduğunu düşünüyorum. Tasavvufun şirke varmayan, bidatlere varmayan, hurafelere varmayan yönünden istifade edebiliriz. Tasavvuf konusunu daha sonra detaylı bir şekilde işleyeceğiz inşallah. Fakat tasavvufi bir menheci tutturup, yolu tutturup da bugün zalimlerle işbirliği içerisine girecek bir tasavvuf anlayışını kabul etmiyoruz. Bunu da söyleyelim.
Ama şimdi biz hani imanı güçlendirecek bir yol tutmamız için Rabbimizin zaten ayet-i kerimesinde de var ya, kendisine ulaşmamız için yol aramamız gerektiği konusunda. Şimdi tasavvuf da tabii bu yollardan, bu menheclerden bir tanesi.
Evet.
Tabii ki de biz küfre, şirke, bidate bulaşmadan bir yol tutmamız gerekiyor. Tasavvufu bu yönünü imanı güçlendirecek, işte takva yönünü aynen istifade etmeliyiz.
Bu yönünden istifade etmeliyiz. Ben de istifade etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Birazcık bu yönünü göz ardı etmemizden kaynaklı da problem yaşadığımızı düşünüyorum. İşte o yüzden mustakil bir ders yapalım dedim bununla ilgili. Çünkü şimdi bu konu açıldığı zaman yer yer bizim kardeşlerle de bu konuyu konuşuyoruz. Ya tasavvufa ne gerek var? Kur'an ortada, sünnet ortada. Yani tasavvuf diye bir şeye gerek yok ki.
Gerçek.
Zaten Allah Resulü'nün pratiği ortada. Yani benim tasavvufa ihtiyacım yok gibi bir anlayış da var. Fakat ben bu anlayışı çok doğru bulmuyorum. Bu anlayışın Hayatla da İslam'la da çok alakasının olmadığını düşünüyorum. Çünkü İslam'ın özüne baktığımız zaman İslam'ın ilmi anlamda bir sürü alt dalları var. Yani akaid var, fıkıh var, işte kelam var, değil mi?
Eyvallah. Evet.
Şimdi bunların her birisine biz diyebilir miyiz ki ya akaid diye bir ilme gerek yok. Kur'an var, sünnet var. Aç akaidi kendin bul. Dediğimiz zaman nasıl ki abesle iştigal olur, aynen öyle tasavvuf dediğimiz bir ilim dalı da insanın nefsini ilgilendiren, yönlerle ilgili bunları ele almış, bunları merkeze almış, bunları incelemiş, burada pratikler geliştirmiş bir ilim dalı. Buradan niye istifade etmesin bir mümin? İstifade etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Sadece tasavvufu kökten reddedilmesi gerektiği konusundaki öyle düşünenleri de biliyoruz. Bir de bu tarafa baktığımız zaman
Ya bu biraz bite kızıp yorgan yakmak gibi hocam. Şimdi tasavvuf adına uygulanan bir takım yanlışları görüyor adam. Şirke varan uygulamaları, bidatleri, hurafeleri görüyor. Tasavvufun hepsi böyle diyor. Ya bu biraz şuna da benziyor. Yani atıyorum diğer taraf için de geçerli. Yani tevhidi camiada, tevhidi anlayışa sahip olan insanların bir takım yanlışını görüyor veya yanlış uygulamalarını görüyor. Ya işte bunlar Vahhabi, işte bunlar tevhidi, işte bunlar böyle gibi yaftalaması gibi.
evet.
Şimdi biz de birazcık böyle bir yaklaşım, refleksle yaklaşıyoruz. Bu sağlıklı değil. Yani ben bunu sağlıklı görmüyorum.
Ama her iki taraf için de yine de tabii ki de orta yol bulunması şarttır.
İşte vasatı tutturmak lazım.
Vasatı yakalamak gerekiyor.
Yani hiçbir alim şu ana kadar tasavvufu toptan reddetmemiş. Tasavvufa dair, tasavvufun yanlışlarına dair en büyük eleştirileri getiren İbn Teymiye'dir tarihinde. Yani İbn Arabi bile, Muhyiddin İbn Arabi bile tekfir etmiştir İbn Teymiye. Fakat yani tasavvuf diye bir şey yok kardeşim. Nereden çıkardığınız tasavvufu gibi bir tepkisi ve duruşu yok. Onun talebesi İbn Kayyim hakeza o da öyle.
Evet.
Yani bizim burada bunu da yabana atmamamız gerekiyor.
Evet.
Yani bize kadar gelen geleneğin, buradaki alimlerin genel tavrı hangi yöndeyse o tavırdan çok fazla uzaklaşmamanın daha itidalli olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah.
Tasavvufla ilgili de bu şekilde.
Vasat bir yolu bulabilmek için yani bu kadar sıkıntı çekiyoruz. Herkesin bir düşüncesi var. Yani diyor ki İslam adına herkes önüne geldiği gibi konuşuyor. Benim düşüncem öyle, bana göre şöyle, o öyle düşünüyor, bu böyle düşünüyor. Ya şimdi bu düşünce kalıplarından bir çıkarsak eğer, kurtulursak, ben inanıyorum ki Allah'ın razı olabileceği bir yol düzleme geleceğiz inşallah.
Düzleme geleceğiz diyorsun. Eyvallah inşallah.
Tabi burada bu içe dönük dışa dönük yönle ilgili birkaç ekleyeceğim şeyler daha var.
Hı hı.
Şimdi sen birazcık girizgah yaptın. Mesela bir insan dışa dönük yönü çok fazla ağır verdiği zaman kendini ister istemez unutuyor.
Eyvallah.
Mesela siyasi okumalar yapıyoruz, toplum tanımlamaları yapıyoruz. Ha bunlar da yapılsın, tamam, doğru.
Hı hı.
Fakat şimdi toplum tanımlamaları yapayım derken hatta yani tekfire varan kim kafir kim mümin bunu belirleyici mutlaka belirlememiz gerekiyor. Dinin aslından gibi bir usul tutarken kendini unutacak bir noktaya geliyor insan. Yani kendini ister istemez unutuyor.
Evet.
Hani o kuş örneğini verdim ya. Şimdi dışa dönük yönü çok fazla merkeze aldığı zaman sanki o cennetlik olayı bitirmiş. Artık biz insanların cennete gidip girmemesi noktasında karar merci pozisyonuna geliyoruz.
Merci.
Oysa ki biz kurtardık mı ki insanların kim cennete gidecek, kim cehenneme gidecek noktasındaki pozisyonu belirleme yetkisi bizde olsun. Tekfir konusu ayrı bir konu.
Ya sadece tekfir değil de hani burada şöyle ya insanların genelinde var bu problem. Yani ben doğru düzgün İslami inanışı olmasa bile ne yani kurtulduğum mantığı işte içsel sorgulamadan kastımız bu.
Doğru. Tabii mesela parti üzerinden gelen adam mesela falanca parti İslam'ı temsil ediyor olarak görüyor. Sabah akşam onun yanlışlarıyla uğraşıyor, değil mi?
Evet.
Ya bu Müslümanlar şöyle, bu Müslümanlar böyle gibi. Ya tamam da kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen o Müslümanlığın neresindesin?
Aynen öyle.
Muhasebesini yapmıyor adam. O Müslümanlar şöyle, bu Müslümanlar böyle. Hep bu hocalar şöyle, bu hacılar böyle. Hep bu tanımlama üzerinden. Yani kendinin dışında olan her şeyle alakadar ama kendiyle çok az alakadar. İşte problemimiz bu. Ben de diyorum ki estağfurullah.
Yani buradan da lafınızı kestim. Buradan da şu anlam çıkmasın. Hani biz A ya da B partisini hani meşrulaştırmak için konuşmuyoruz.
Değil tabii ki o anlamda demiyorum.
Yani hani rap aynen öyle.
Ben refleks anlamında bunun refleks olduğu, refleksin yanlış bir refleks olduğunu, yani tepkisel değil de kendini unutup dışarıyla ilgilenen, yani bunu bir mümin şahsiyetle yapıyorsa bu da yanlış.
Eyvallah. Eyvallah.
Ayet-i kerimede dedik zaten en başta. Yani kardeşim sen kendini unutamazsın. Sen kendini merkeze alacaksın. Yani Allah'a olan yakınlığım benim nasıl? Ben ihlası yakalayabiliyor muyum? Tam ihsanı yakalayabildim mi? Bunları merkeze alıp sürekli bir nefis muhasebesi içerisinde olacaksın. Bununla beraber tabii ki hakkı ketmedenlere bu adam hakkı ketme diyor. Hakla batılı birbirine karıştıranlara bu adamlar hakla batılı birbirine karıştırıyor. Bir yerde zulüm varsa, bir cahiliye varsa oraya karşı da bir tavır almak zorundayız zaten. Onu da reddetmek zorundayız zaten. Bununla ilgili Rabbimizin ilk inen ayetlerinden Müddessir suresinde Rabbimiz ver rucze fehçur diyor. Her türlü ruczdan, pislikten, kirden, cahiliyeden hicret et diyor.
En başında da dedik, bu kirler, bu pislikler bizim kalbimizde olan pislikler de aynı zamanda dışarımızda olan pislikler de. İkisinden de hicret etmek zorundasın. Yani sen sadece kendini ilgilendiren konularla ilgilenip de dışında gelişen olaylara karşı tavır almayan, onları reddetmeyen bir pozisyonda olman da doğru değil. Onu zaten söyledik. Fakat diğeri de doğru değil. Şimdi oraya karşı bir tavır alayım derken kalp hayatını unutan, kalbiyle ilgili hastalıkları var.
Eyvallah. Bu tarafta.
Belki riya problemi var. Gizli şirk problemi var. İhlasla alakalı problemi var. Bu konular önemsiz mi ki hocam? İhlas konusu en önemli konudur.
Evet.
En önemli konudur ihlas konusu. Çünkü neden? Yapıp ettiklerinin hepsinin boşa gitme tehlikesi var ihlası anlamayan adam için. İhlası içselleştirmeyen adam için.
Kesinlikle.
Şimdi sen o kadar İslami çalışma yap et yap et. Belki insanlar desin diye, görsün diye yaptığından dolayı Allah hepsinin hiçe sayması gibi bir tehlike var.
Yani bir de çok güzel bir yer de yakaladın hocam. Şöyle bir şey de var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam baktığımız zaman yani Mekke'de, yani o bölgede putçu bir zihniyetle mücadele etmiş.
Tabii.
Yani putları yıkmasını da bir 5 dakikasını almış. Yani Kabe'nin içerisine giriyor. Putları yıkması 5 dakikasını alıyor. Ama o zihniyetini yıkmak yıllarını alıyor.
Tabii.
Şimdi kalbimizdeki o hastalıkların yıkılması da aslında çok kolay değil.
Değil.
Yani bu insanların genel hani tamam doğru biz kendimizi içsel sorgulamamız gerekiyor, hesaba çekmemiz gerekiyor. Ama tabii bunlar da kolay değil. Bu yolları aşmak için hangi yolları izlemek gerekiyor? İşte o soru işareti.
Öncelikle bunu gündeme almamız gerekiyor.
Yani hayatın aynen ön planda tutmak gerekiyor.
Birinci mesele bu. Yani ilk önce bir bunu gündeme alalım. Bir hayatımızın merkezine alalım. Değil mi?
Evet.
Mesela sohbet halkalarımızda bu konulara daha fazla ağırlık verelim. Ama biz mesela her şeyi bitirmiş edasıyla ne yapıyoruz?
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e yaklaşım biçimimizde bile mesela bu sıkıntılı bir duruş görüyorsun yer yer.
Sıkıntılı. Ön yargılı bakıyorsun.
Yani hani geçen dersimizde de yapmıştık. Yani sadece de dışa dönük. Yani insanları tanımlama. Ay kafirler böyle işte. Mesela İsrailoğulları ile ilgili ayetler geliyor. Ya bu Yahudiler var ya Yahudiler.
Evet.
Ne biçim adamlar diyor. Oysa ki İsrailoğullarında senden benden de bahsediyor. İsrailoğulları da kendisine peygamber gönderilen, kitap gönderilen bir kavim. Sen de aynı pozisyondasın diyor. Yani tabiri caizse kızım sana diyorum, gelinim sen anla misaliyle Allah'ın bize vermiş olduğu örneklerdir.
Evet. Sen iş. Aynen.
İsrailoğullarını Rabbimiz tanımlarken Kitap yüklü merkep örneğini verirken ey müminler bakın size de kitap gönderildi. Siz de sakın kitap yüklü merkepler gibi olmayın vurgusunu yapıyor bize. Aynen böyle Kur'an'a olan yaklaşım biçimimizde de mesela bu gözlemleniyor. Hristiyanlarla ilgili ayetler geldiği zaman Hristiyanlar şöyle, Yahudilerle ilgili olan ayetler geldiğinde Yahudiler böyle. O zaman ne kalıyor geriye?
Kur'an'ın zaten aynen.
Hiçbir şey kalmıyor.
Kur'an'ın zaten 3'te 2'si yani hep onların kısmı.
Tabii ki kıssalarla geçiyor, bunlarla geçiyor. O yüzden dolayı hocam bu konuları en başta hani bu problemi nasıl yenmeliyiz?
Aynen öyle.
Bu doğru bir süreçtir. Yani bir dakikada iki dakikada olacak bir şey değil. Fakat ilk önce merkezimize alacağız, hayatımın gündemimize alacağız bunları. Bu konulara dair okumalar yapacağız. Bu konuyu dertleneceğiz. Burası önemli. Bunun derdini kuşanacağız. Burası önemli. Bundan sonra da inşallah Rabbim biz kendisine tam anlamıyla teslimiyeti yakalama anlamında yönelirsek Allah da bize yardım edecektir diye düşünüyorum. Demin bir girizgah yaptın, ona dair de ufak bir açıklama yapayım.
Eyvallah.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mesela Mekke döneminde putlara karşı bir tavır var. Putçuluğa karşı bir tavrı var. Fakat mesela iki tane örnek verelim bununla ilgili. İlk inen surelerden mesela iki yönü nasıl dengede tuttuğuna dair Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve o dönem güzide sahabinin. Üçüncü inen sure olarak geçiyor. Ya eyyühel müzzemmil kumil leyle illa kalila diye devam ediyor. Ey örtüsüne bürünen geceleyin kalk. Geceleyin kalk. Varattil Kur'an'a tertile ve Kur'an'ı tertil et. Rabbimiz ne emir veriyor o zamanki müminlere Allah Resulü ile beraber? Geceleyin kalkacaksınız, kıyam edeceksiniz, Kur'an'ı tertil ederek okuyacaksınız. Yani tertil ederek okuma, Kur'an'ı okuma biçimlerinden bir okumadır.
Hı.
Mesela ona çok fazla değinememiştik önceki derste. Yani sindire sindire okuma. Anlayarak okuyup özümseyerek okuma diyebiliriz.
Anlayarak okuma, evet.
Tabi sindire sindire yavaş yavaş okuma. Geceleyin kalk diyor. Yarısında kalk. Hatta birazcık arttır veya azalt diyor. Bakın geceliğin yarısı neredeyse yaklaşık Allah'a kıyam ile geçecek diyor. Ondan sonraki ayette de Ya eyyühel muddessir kum fe enzir. Ey örtüsüne bürünen nebi kalk ve uyar. Ve rabbeke fekebbir ve sadece Rabbini yücelt. Bakın bir önceki surede geceleyin kalkacaksın, kıyam edeceksin, Allah'ın huzurunda olacaksın, Allah'la bağını yüksek tutacaksın. Bir sonraki surede ise ne diyor? Artık kalkacaksın ve uyaracaksın.
Eyvallah.
Sadece Rabbini yücelteceksin.
Eyvallah.
Ve rudze fehcur. Mesela o da aynı şeyde geçiyor. Cahiliyeden hicret etme. Ve siyabeke fetahhir de böyle. Elbiseyi temiz tutma. Nasıl temiz tutacağız elbisemizi? İşte cahiliyenin pisliklerinden arındıkça. Hem içe dönük hem dışa dönük.
Hı hı.
Hem kalbimizi ilgilendiren hem kendi yaşantımızı toplumu ilgilendiren konularda da bu hicreti gerçekleştirmemiz gerekli. Rabbim bizlere hidayet nasip etsin.
Amin.
Konuştuklarımız arasında yanlışlar varsa nefsimizdendir. Doğrularsa Rabbimize ait.
Allah razı olsun.